Avrupa devleri Okan Buruk'un peşinde. Galatasaray'da son yıllarda gösterdiği performansla adını Avrupa'da duyuran teknik direktör Okan Buruk, kıtanın önde gelen kulüplerinin radarına girdi. İtalyan medyasında çıkan haberlere göre Serie A temsilcisi Lazio 51 yaşındaki Buruk'u ciddi şekilde izliyor. Lazio'nun sezon sonunda teknik direktör değişikliğine gitmesi halinde Buruk'un güçlü bir aday olduğu belirtiliyor. Özellikle Roma ekibinin UEFA Avrupa Ligi'nden erken elenmesi durumunda bu ihtimalin daha da artacağı ifade ediliyor. Futbolculuk döneminde Inter forması giymiş ve akıcı İtalyanca konuşabilen Buruk'un Galatasaray ile olan mevcut sözleşmesi Haziran 2026'ya kadar devam ediyor. Bu sezon Sarı Kırmızılıların başında çıktığı 45 maçta 27 galibiyet, 12 beraberlik ve 6 mağlubiyet elde eden deneyimli çalıştırıcı maç başına 2.07 puan ortalamasına ulaştı. Ayrıca Premier Lig devi Manchester United'ın da Okan Buruk'u yakından takip ettiği konuşuluyor. Dünya yıldızından Galatasaray'a sürpriz mesaj. Gelmeye hazırım. Yeni sezon öncesi transferde iddialı adımlar atmaya hazırlanan Galatasaray kadrosuna dünya çapında bir yıldız katma planları yapıyor. Sarı Kırmızılıların gündeminde bu kez Portekizli yıldız Joao Felix bulunuyor. Atletico Madrid'in yüksek bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı, ardından Barcelona ve Chelsea formaları da giyen 25 yaşındaki oyuncu kariyerinde zor bir süreçten geçiyor. Chelsea'den sezon sonunda ayrılması beklenen Felix, geleceğine dair kararını kısa süre içinde netleştirecek. Galatasaray İlkay Gündoğan'ı da listesinde tutarken menajerler aracılığıyla teklif edilen Joao Felix fırsatını ciddi şekilde masaya yatırdı. Gelen bilgilere göre yıldız futbolcu hem Türkiye'ye hem de Galatasaray'a sıcak bakıyor. Sarı Kırmızılı yönetim sezon sonuna kadar Felix'in performansını dikkatle takip edecek. Toplamda 196 milyon euro gibi devasa bir bonservis ve kiralama bedelleri ödenen Felix, Avrupa'nın en pahalı transferlerinden biri olarak dikkat çekiyor. Galatasaray bu büyük yıldızı kadrosuna katmayı hedefliyor. Cimbom'dan Günay Güvenç'e büyük jest. Galatasaray tecrübeli kalecisi Günay Güvenç için önemli adımlar atmaya hazırlanıyor. 33 yaşındaki file bekçisinin 2026'da bitecek sözleşmesini hem uzatmayı hem de maaşında iyileştirme yapmayı planlayan Sarı Kırmızılılar, Günay'a ikinci kaptanlık görevini de vermeyi düşünüyor. Sezon sonunda efsane kaleci Fernando Muslera ile vedalaşmayı hedefleyen Cimbom, kalede köklü bir değişime gitmeye hazırlanıyor. Yerli kaleci transferinde listesinin başında Trabzonspor'un yıldızı Uğurcan Çakır bulunurken yabancı aday olarak Liverpool'un dünyaca ünlü kalecisi Alisson Becker yakından takip ediliyor. Bu sezon yedek kaleci rolünü üstlenen Günay çıktığı 11 maçta sergilediği güven veren performansla yönetimin takdirini topladı. Özellikle antrenmanlardaki disiplini ve takım arkadaşlarına kattığı motivasyonla dikkat çeken tecrübeli isim Galatasaray'ın gelecek planlarında önemli bir role sahip olacak. Yönetim bu istikrarlı duruşu ödüllendirme kararı aldı.
Cimbom Cuesta defterini kapatıyor. Galatasaray'ın devre arasında yüksek beklentilerle kadrosuna kattığı Carlos Cuesta performansıyla hayal kırıklığı yarattı. 8 milyon euro bonservisle transfer edilen 25 yaşındaki Kolombiyalı savunmacı hızına rağmen yaptığı bireysel hatalarla sıkça eleştirildi. Defansın güvenliğini sağlaması beklenirken kritik pozisyonlardaki yanlış hamleleri hem teknik ekibi hem de taraftarları kızdırmış durumda. Cuesta özellikle takım savunmasında yaşanan aksaklıkların baş sorumlularından biri olarak gösteriliyor. Taraftarlar bu transferin sorumluluğunu üstlenen yönetime sert tepki gösterirken sezon sonunda oyuncuyla yolların ayrılması gündeme geldi. Victor Nelsson'ın Roma'daki kiralık sürecine rağmen dönüşünün konuşulmaması Cuesta'nın yetersizliğini daha da göz önüne seriyor. Yönetim ise oyuncudan kaynaklı maddi zararı en aza indirmenin planlarını yapıyor. Kulüp daha tecrübeli bir stoper arayışını hızlandırırken Cuesta ile vedanın an meselesi olduğu konuşuluyor. Cimbom Jaka Bijol bombasını patlatmak üzere. Galatasaray defans hattına kaliteli bir takviye yapmak için Udinese forması giyen Sloven stoper Jaka Bijol'u kadrosuna katmak üzere harekete geçti. İtalyan basınında çıkan haberlere göre sarı kırmızılı ekip 26 yaşındaki oyuncuyla prensip anlaşmasına vardı. Ancak iki kulüp arasındaki pazarlıkların hala sürdüğü ve bazı detayların netleşmediği bildirildi. Serie A'da bu sezon 28 maçta forma giyen Bijol 2 gol ve 2 asistlik performans sergileyerek takımına önemli katkı sağladı. Özellikle fizik gücü ve hava toplarındaki etkili oyunuyla dikkat çeken savunmacının piyasa değerinin yaklaşık 18 milyon euro olduğu konuşuluyor. Galatasaray'ın uzun süredir bu transfer için devrede olduğu, yönetici İbrahim Hatipoğlu'nun oyuncunun menajeriyle sık sık temas kurduğu öğrenildi. Udinese'nin satışa olumlu yaklaştığı ve sarı kırmızılıların taksitli ya da kiralama gibi formüller üzerinde durduğu gelen bilgiler arasında. Taraftarlar ise gelişmeleri sabırsızlıkla bekliyor. Barış Alper Yılmaz'a Premier Lig kancası. Galatasaray'ın dinamik oyuncusu Barış Alper Yılmaz İngiltere'den ciddi talipler bulmaya başladı. Premier Lig ekiplerinden Aston Villa milli futbolcuyu yakın markajı aldı. İngiliz medyasında yer alan haberlere göre Birmingham ekibi sezon sonunda Barış Alper için resmi teklif yapmayı planlıyor. Geçen sezon gösterdiği performansla Avrupa'nın dikkatini çeken 23 yaşındaki oyuncu bu sezon dalgalı bir grafik çizse de çok yönlülüğü ve atletik yapısıyla hala transfer piyasasının gözdesi. Aston Villa'nın özellikle onun fiziksel kapasitesini ve farklı mevkilerde oynayabilme yeteneğini etkileyici bulduğu ifade ediliyor. Galatasaray yönetimi ise bu ilgiyi fırsata çevirmek istiyor. Sarı Kırmızılar Barış Alper'den yüksek bir bonservis geliri bekliyor. Tıpkı Sacha Boey transferinde olduğu gibi kulüp bu transferden rekor bir kazanç hedefliyor. Transfer dönemi yaklaşırken gelişmelerin hız kazanması bekleniyor.
Cimbom'dan dünya yıldızına kanca. Galatasaray sezon sonunda Dries Mertens ile yolların ayrılma ihtimalini göz önünde bulundurarak 10 numara pozisyonu için büyük bir yıldızın peşine düştü. Manchester City'de forma giyen ve takımdan ayrılması beklenen 30 yaşındaki Bernardo Silva, sarı kırmızılıların radarında ilk sırada yer alıyor. Teknik direktör Okan Buruk'un yaratıcı, skora katkı yapabilecek ve oyun kurulumunda sorumluluk alacak bir isim istemesi üzerine yönetim Silva'yı listenin başına yazdı. Portekizli yıldızın hem futbol zekası hem de uluslararası tecrübesi Galatasaray'ın Avrupa hedefleri açısından büyük önem taşıyor. 2026'ya kadar Manchester City ile sözleşmesi bulunan Silva için kiralama ya da uygun bonservisli bir çözüm gündeme alınmış durumda. Oyuncunun Galatasaray'da liderlik rolünü üstlenmeye sıcak baktığı belirtiliyor. Başkan Dursun Özbek'in yakın zamanda Silva'nın menajeriyle resmi görüşmelere başlaması bekleniyor. Taraftarlar bu ihtimal karşısında oldukça heyecanlı. Cimbom'dan Kean bombası. Galatasaray'da yaz transfer dönemi hız kazanırken forvet hattı için sürpriz bir isim gündeme geldi. Fiorentina formasıyla bu sezon dikkat çeken bir performans sergileyen 25 yaşındaki Moise Kean menajerler aracılığıyla sarı kırmızılılara önerildi. Kean sezon boyunca çıktığı 38 maçta 22 gol atıp 3 asist yaparak göz doldurdu. Genç yaşına rağmen Juventus, Everton gibi dev kulüplerde forma giyen Kean için Galatasaray düşük maliyetli bir kiralama formülü üzerinde çalışıyor. Fiorentina'nın maaş yükünden kurtulmak istemesi bu transferi mümkün kılıyor. Teknik ekibe göre Kean hem Icardi'nin yerini doldurabilecek kapasitede hem de onunla çift forvet olarak uyum sağlayabilir. Fiziksel gücü, savunma arkası koşuları ve skorer kimliğiyle dikkat çeken Kean'in gelişi taraftarları şimdiden heyecanlandırdı. Son kararı ise teknik direktör Okan Buruk'un vereceği rapor belirleyecek. Gözler İtalya'dan gelecek haberlere çevrildi.